Oo, çarşamba pazarına döndü bura yine.
Yağmur.
Evet, bir pıtırtı oldu.
Evet. Üç ahududu. Laz yemişi.
<laughs> Neydi diğer adı bunun?
Laz yemişi.
Laz yemişi. Başka bir adı daha vardı.
Hayır. Laz yemişi.
Neyse. Ha, bir tane daha bir şey vardı.
O da şurada önde.
Bütün naylonlar yırtılmış.
Bu da şey ya, yağmur yağıyor.
Aa, yağmur başladı. Hele diyorum bir şey pıtırdıyor.
Aronya mıydı?
Aronya. Yağmur yağıyor bak üstünde.
Yalnız bu böyle düşmüş.
E, rüz-, o rüzgara gene iyi dayandı. Yaparken hani çürüyeceğini düşünüyorduk zaten.
Durumu kurtaralım. Telle şunu şuraya koyalım. Öbür türlü durmasın.
Hı.
Böyle dursun daha iyi.
Ersin geldiğinde unutmayalım, bir hasır fazla getir diyelim. Yalnız şey çok ilginç değil mi? Bayındır'da hava ne kadar soğuktu. İçim titredi. Bayındır'da böyle durduk ya. Resmen böyle hani kakırdadım. Ama buraya geldik. Bilmiyorum <laughs> köyü sevdiğimden mi? Burası o kadar soğuk gelmedi. Hatta şeye bakıyorum. Hava çok duru.
Zaten burada, burada zaten hava temiz ya.
Tepelerde de kar yok.
Duru oluyor.
Hı hı.
Öyle oluyor zaten.
Bu arada ben düştüm. <laughs> Şeyi göstereyim, pantolon. <laughs> Orada bir çukurluk varmış. <laughs> Belime kadar. Yani böyle yüzüstü değil.
Nur yardım eder misin be?
Belime kadar battım o çamurun içine. Derede bir şey yapacaktım.
Şunu şöyle şuradan tutar mısın? Şuradan.
Hı.
Şöyle gel, gelmesin. He?
Tamam. Nasıl ama battım?
Ya bir baktım hanımın yarısı yok.
<laughs>
Toprağa gömülmüştü. <laughs> Yarısı yok.
Bir de sulu toprak olunca var ya, hakikaten insan kendini toparlayamıyor.
E, bataklık bir nevi yani.
Yani ya sen tutup çekmeseydin var ya, ben mümkün değil çıkamazdım oradan.
Ya bataklık.
<laughs>
Yani gerçekten.
Neredeyse dul kalıyordun.
Ben mi?
<laughs> He?
Topraktan söktüm çıkardım.
<laughs> Ne rüzgar esmiş, ne rüzgar esmiş. Yani bu naylonların hepsi paramparça olmuş. Masa ta verandanın öteki ucuna gitmiş ve prenses bile devrilmiş. O kadar rüzgar olmuş. Kalk prenses, kalk yavrum, kalk. Hı. Ah canım benim. <laughs> Yeni geldiğimiz belli oluyor mu bilmiyorum. <laughs> Ama çamur muhabbeti fenaydı. Dedim ki kameralar açık olsaydı <laughs> ay, nasıl debelendiğimi daha sonra kendim de izleme şansına erişirdim. Yalnız çok durağan bir hava var. Onun ötesinde ne olmuş anlamadım. Su çok azalmış.
Nasıl gürül gürül akıyordu? Ama biraz önce komşum dedi ki burası dedi çıkış yeri olduğu için derenin sular aşağı doğru süzülüyor. Normal burada azalması, aşağılarda çağıl çağıl akıyor. Evet, benim ilk işim şimdi şu olsun, ateşi yakayım. Buraları toparlamaya başlamadan önce. Ne oldu bebeğim? Annem. Gel. Gel madem. Gel. Orada yatma, şurada yat. Şimdi çok mu tatlısın bebeğim ya? Sen çok mu tatlısın ya? Çok mu güzelsin ya?
Evet, ateşimiz güzel yanıyor. Evden getirdiğim, evde de böyle yemekler arttığında falan koyuyorum torbalara, atıyorum buzluğa. Tabii bunlara. Ay neresinden tut? Yapışıyor bir de. Evet, işte böyle. Düştüm. Derenin içinde ben orayı çok sığ olarak görüyordum. Bir bastım. Meğer orada çukur varmış. Resmen girdim. E bir de balçık olunca çıkamıyorum.
İyi ki yalnız değildin.
Ayağımı böyle çekiyorum, çekiyorum. Şeylerin içine çizme vardı ayağımda. Çizmelerin içine de doldu. Ve yani şu anda
Hayır. İyi ki diyorum yalnız değildin.
e, ay evet, Bahadır olmasa çıkamazdım zaten.
Şimdi de derenin içine yuvarlanma.
İşte onun için sopa aldım elime. Bak bak nasıl batıyor. Ha?
Aman.
Düz düz. Hop. <laughs> Başka türlü temizlenmeyecek. Hani derede çamaşır yıkamadım demeyeyim.
Bir de ters tarafından yap.
Hı hı.
Bak akıyor.
Gel buraya. Dereden aldığımı dereye veriyorum. Gel buraya. <laughs> Hala bak ya.
Evet.
O dikiş yerleri, lastik araları, ceplerin içi vardır.
Değil mi? Yok yok, bayağı arındı ama.
Hı hı. Şimdi hava sıcak olsa,
Heh, kuruyu verir. Çünkü.
hayır, çıkarırsın terlikleri, orada bir üzerinde çiğnersin onu ya da bir tokuç <laughs> eskiler gibi.
Ha tabii. <laughs> Derede çamaşır yıkamadım demeyeyim.
Hı hı.
Kezban teyze yıkardı. Aman gitme.
<laughs>
Eskiden yıkayanlar herhalde kaçırıyorlardır arada böyle.
Bir, bir altta yıkayan tutuyordur onu. <laughs>
Gireyim de iki el atayım demiyorsun cız cız. Tamam. <laughs> Ortancalar vallahi pıtırdamaya başlamış. Aa, güller de. Yani geldik geliyoruz diyorlar da. Şey diyor Yasemin. Geçen hafta diyor bir iki gün çok güzel sıcak oldu. O zaman demek ki bak burada da ortanca göbekten fışkırmaya başlamış. Biraz da tavukları sevindirelim. Hep cız cız bal kızı oluş mu sevinecek? Onlar da can değil mi? <laughs> Elemanların bekleyişe bakar mısınız şimdi? Tabii bunun soğuması gerekiyor. Onun için sabırla beklenecek. Değil mi oğluş? Cız cız. Dokunma yanarsın. Ee, ne çabuk bitti.
Yağmur mu yağıyor?
Ya.
Atıştırıyor bir şeyler. Nasıl pişiyor mu? Evet, bugün sakatat günü ilan ettik. Hem köpeklere hem bize. Burada da çocuklara sakatatları. <laughs> Sakatat değil onlarınki, kemikler, etler, parçalar falan böyle şeyler. Şimdi oğluş bak gitti oraya kıvrıldı. Balkız ama alanı terk etmiyor. <gasps> Annesinin güzeli ya. Kulakları nasıl oynatıyor. <laughs> Bugün geldik hızlıca bahçede de biraz bir şeyler yaptık. Ne yaptığımızı anlatayım. Şimdi güz zeytini vardı. Sevgili Özgen Hanım'ın bize yolladığı minicik bir şeydi. Yani şöyle bir buçuk karış diyeyim, elimi şöyle açtığımda bir buçuk karış olabilecek bir fide ikinci yılı bitirdiğinde kocaman bir ağaç oldu. Aldı başını gidiyor. Ben onun o kadar büyüyeceğini düşünmediğim için tam da böyle ortaya dikmişti. Ee, dedim ki bunu buradan alalım, yoksa sebze ektiğimiz zaman orada ciddi bir alanı engellemiş oluyor. Onun için bugün Yaşar Usta geldi. Yapması gereken bir iki iş vardı. Komşularda da dedim ki hazır gelmişken şurada hani çalı şeklinde ayva kökü vardı ya, durmadan ben temizliyorum temizliyorum diyordum. İşte o kökü çıkarttırdık. Onun yerine güz zeytini oraya geçti. Yerini de buldu çünkü çardakta otururken de dallarına uzanıp meyvesini yiyebileceğiz. Tabii taşıyacağımız için hemen budadık onu. Bugün buradayız. Bu gece burada kalacağız. Daha doğrusu hafta sonunda burada kalacağız. Bugün günlerden cuma. Gelirken Bayındır pazarına uğradık. Bayındır'da inanılmaz üşüdük ama. Yani şu anda Alankıyı Bayındır'dan çok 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 iyi durumda. Çünkü neredeyse derece aynıydı sıcaklık. Neyse. Evet, oğlumuz bir operasyon geçirmişti. Geçen videoda söz ettim ya. İyiye gidiyor. Ama sizin çoluk çocuklu olursa bu kadar ihmal etmesine fırsat vermeyin. Çünkü küçücük bir kesiyle olabilecek bir işlem bizimkinde yani şöyle uzunlukta bir kesi oldu ve hatta iki yerden böyle bir Y harfi gibi oldu. Onun için de şu anda sürekli pansuman yapılması gerekiyor. Zorlu bir süreç oluyor bu. Bugün işte onu evde bıraktık. Kardeşi dedi tamam biz beraber hallederiz. Çünkü arabamızın muayene günü bir hafta önceydi. Bir fark ettik. Aa, yaklaşmış. Hemen dedik ki randevu alalım. Açtık koskoca İzmir'de. Randevu yok.
Bugün son gün ve hiçbir yerde bulamıyorduk. Son anda bir baktık böyle sürekli giriyoruz çıkıyoruz. Demek ki biri iptal etti. Neyse ki şansımıza Tire'de açıldı bir yer. O da akşamın dört buçuğunda anca bulabildik. Normalde ben götürecektim arabayı. Ama sonra Bahadır dedi ki ben de hadi yıllık iznim çok nasıl olsa alayım. Beraber dedi halledelim. Bahadır, ben, arkadaşım. <laughs> Arkadaşım döndü artık yuvaya. Ama çok üşüyor yavrum. Neyse geldik. Buradaki bahçe işlerini hallettik. Dediğim gibi ben batağa saplandım bayağı yarı belime kadar. Bir de köyde elektrikler kesik, sular kesik. Bizde birazcık akıyor ince bir şekilde. Neyse ki bizim sular akıyor. İşte bataktan çıkardı Bahadır beni. <laughs> Sonra o gitti Tire'ye, şimdi arabanın muayenesini yaptırıyor. Araba ruhsatta kamyonet olarak geçtiği için her yıl muayenesini yaptırmak gerekiyor. Bak cevizler hala bak gözümüzden kaçan cevizler ama artık bunlar çürüdü. İçleri boşaldı. Gene sarı terliklere kaldım bakın. Çünkü çizmelerin içine de çamur doldu. Onu da yıkadım. Evet, buralar talan halde, bu kökler çıktı işte buradan. Şimdi Bahadır bir sürü de fidan almış. Kara yemiş almış. Karadeniz'in işte Laz. Laz neydi? Yemişi diyorlar ya. Dağda kara yemişe. Öyle miydi?
Evet.
İşte o kara yemişten almış. Neydi? Aronya.
Aronya.
Aronya almış.
Frambuaz.
Frambuaz yani ahududu almış. Yani biz ahududu almıştık zaten. Bizimki şeydi, tüplüydü. Üç tane de açık kök almış. Nereye dikeceğiz bilmiyorum. Yer bulacağız, dikeceğiz bakalım. Hepsi de sulak yer istiyormuş. Bir tanesini de diyorum ki şuraya, şu çamın hemen yanına.
Hı. Olur.
Aa, ikisi de birbirine hırladı.
Paylaşamıyorlar.
Çünkü yiyeceği paylaşamıyorlar. O diyor ki sen yanında durma. İlk defa bal kızın suratını gördün mü?
Hamle de yaptılar. Dedim ki yanacaksınız. Sıcak. Bekleyin.
Sabrı öğreteceğim ben size.
Biraz çıkar soğusun bari. <laughs> Baksana dayanamıyorlar.
Ama şimdi birine ver birine verme olmaz.
Yani.
Hepiniz bekleyin. Oğluş en güzel beklediği için. Evet. Önce oğluşa vereceğim. Şşş. Gel oğluş.
Şşt, tık, tık. Hayır. Otur Balkız. Aferin kızıma. Biraz soğusun ama. Çok sıcak. Şu soğumuş olabilir. Gel Balkız ye.
Yok sıcak daha. Aa,
Yok yok o soğudu. Oğluş gel. Bu oğluşun. Bu da soğudu. Al. Al. Bu sıcak daha. Balkız hayır. Hayır. Hayır.
yanmasın. Sıcaklığında dursun. Dur, hayır, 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 hayır. Öyle.
Balkız. Oğluşa kalmıyor bak. Gel oğluş gel. Hı. Oğluş da o parçayı aldı kaçtı bak. <laughs> Ne güzel bak, soğumuş kemikli parçaydı. Sen açgözlülük ettin buraya geldin. Oh. Oğluş yiyor.
Aa, bal kızın aldığını götürmüş.
Tabii evet. Çünkü onu bıraktı geldi burada gözü. Hepsini doyurduk. Dumanından Çikosuna, diğer iki tanesi neydi adları onların? Adlarını bilmiyorum. Bal kızı, oğluşu, cız cızı. Bir tane beyaz köpek peyda oldu geldi. Yani öyle oluyor işte, burada kokuyu alınca etraftan da hayvanlar geliyor. Ve benim kızım demek ki o kadar doymuş ki bal kız eşek kabında kalanın üzerine toprak yığmış. <laughs> Yani o ıslak ekmeklerin üzeri gömme mantığıyla yaptı diyor Yasemin. Yani mahvetmiş yiyeceği. Bilmiyorum onu gene de topraklı topraklı bu eşek yiyebilir mi bilmiyorum. Aa bak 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 bak. Sürüklenip gelenlere bak. Yani işte bak, sürekli burada olsam ben bunu anında görür alırdım. Şimdi ben onu oradan alamam. <laughs> Çünkü burası da bak derin bir yer. Onu alayım derken cıp gidebilirim suyun içine. Yani burası bel hizasından da derin. Bakmayın böyle göründüğüne.
Neyse, elektrikler geldi. Allah Allah, bal kız. Bal kız! Bal kız! Bal kız! Ay, küçük bir köpek gelmiş bak. Bal kız! Gördün mü, köpeği almış altına. Gel buraya. Hayır. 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 Bal kız. Gel kızım, gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel kızım. Eşek kızım benim. Gel. Gel kızım, gel. Bal kız gel. Gel annem. Koş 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 koş. Gel. Gel buraya gel. Geç. Geç. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Bal kız. Bal kız gel. Hadi gel. Üf. Bak aklı fikri onda, o salak da gitti. Kendini tellere yasladı. Bak ona da yemek verdik ama o gene de gelmiş o bal kızın üstüne toprak attığı yemeği yemeye çalışıyor. Öyle olunca bal kız ganimetini onunla paylaşmak istemiyor. Köprüye yönelirsem gelir o benimle. Gezmeye gittiğimizi düşünecek. Köprü cazip geliyor ona. Başka türlü... Aa. Heh, aferin kızıma. Hadi. Annesinin güzel kızı. Yapma annem, başka hayvan. Heh, gel oğluş. Gel. Bak o da yürüyüşe gidiyoruz sandı. Ha, onlar bak oradan telin altından geçebiliyorlar. Oo, o telin altında ciddi bir açıklık var orada. Bal kız. Gel kızım.
Bak oğluş çıktı bile orman yoluna. Gel oğluş, gitmiyoruz. Şakaydı şaka. Hmm, tepelerde bulutlar. Kar mı yağacak <laughs> demeyeceğim artık. Yok, ganimete bırakmıyor onlara. Geldi benimle ama döndü gitti. <laughs> Açık ağız, gel buraya gel. Akşam sesleri, akşam renkleriyle İzmir Bayındır Alankıyı'dan sessizliği, dinginliği çok da fazla bozmadan herkese iyi akşamlar. Özlemişim Alankıyı'dan iyi akşamlar demeyi. Hoşça kalın.